Arkadaşlar e, bu videomda yine abimle birlikteyim. Abi yapma şunu ya.
Şu an güzel.
Şöyle kalsın işte.
Evet, bugün arabaların çarpışma testinde,
Hayır, uçurumdan atacağız.
evet uçurumda testinde, e, uçurumdan atma testinde e, ne ise yüzde kaç yaşanır diye ona bakacağız. Evet, başlat.
Ananı <laughs> başlama ha. Hadi bakalım.
Evet, bir arabamızın içi bu şekilde. Ferrari Enzo arabamız. dört. Böyle kamera açılır derken ben bunu nasıl sıfırlayacağım kamera açısını? Nasıl yani?
Abi.
Tamam. Evet, şimdi Ferrari Enzo'muzla başlayalım.
Bak. İçeriden. Bir.
Evet, arabamız.
Evet. Arabayı çıkartıp bakayım mı?
Bak, çıkart bir arabayı.
Şöyle ensesinden tutalım arabayı. Anan, araba gel lan. Araba an...
Serbest kamera mıydı?
Evet. Abi gel. Araba.
Daha zarar verme sakın.
Heh.
Evet, sence bu durumda insan yüzde kaç yaşar?
<laughs> Sıfır.
Yani Yusuf sence?
Sıfır. Vallahi bilmiyorum.
Bence yüzde yüzde on beş.
Dur abi, sıra bende.
Evet, şimdi sen de başka bir arabamızı test edeceksin.
Hadi bakalım.
Evet, Ferrari Enzo testimizden bu şekilde geçti.
Geçme, geçemedi. Aa, kameraya ne yaptın o?
Evet Yusuf, sen dene, tamam mı sen?
Tamam.
Tek elinle yap gerekirse, tek elinle.
Ben yaparım. Ben hiç sadece gaz.
Evet, sadece gaz vereceksin ve yön.
Yönü nasıl yapayım?
Evet, şimdi kendi arabanı seç bakalım.
Abi boş ver be.
Benim seçtiğim arabayı seçmek yok maalesef, test et.
Hmm.
Evet, bir saat.
Neredeydi o?
Düz, düzünü seç, düzünü seç. Yarış versiyonu değil.
Yeah.
Düzünü, şu, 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 şunu seç.
Yok yok.
Yarış versiyonunu seçme. Evet. Rally versiyonunu aldım. Skoda aracı.
Abi o da değil bu.
Seat mı? Seat, Seat.
Woohoo!
Seat aracımızın rally versiyonu. Bakalım.
Fren de fren. Bekle. Fren fren.
Sence bunda kaçtır?
Bence yüzde doksan yaşar.
yüzde doksan dokuz virgül dokuz bence.
Bence beş.
Hayır.
Beşten.
Ha o kadar kafasını vurduğundan sayabilirsin. Bence yüzde kırk beş kafasını
Abi
Tamam
vurdu.
seç.
kafasını.
Evet Yusuf arabanı seç.
Ee, bak alta kaydır.
Hangi?
Bak bu B M W mesela.
Alta kaydır. Nedir?
Başka yok.
B M W vardı mesela yukarıda.
Başka yok. Ya M beş yok mu?
Mesela yok.
beş serisi.
<laughs> Oğlum bu İn- İngiltere oyunu nasıl
M üç var mı?
Ya Yusuf beş serisi bu da
olsun o?
Şu.
beş. Oğlum onu seçtik.
Tamam üste gel.
Daha yok.
Hı.
Abi sen şunu alayım be.
Hızlı, bayağı hızlı lazım.
Bak.
Dur.
Al işte B M W.
Bence bu. Ha, şu olsun.
Drift, drift o.
Oğlum bakın yarış modeli değil. Düz modeli. Düz düz.
Tamam bu o zaman.
Ekstrası olmayan. Evet otur
Tamam.
Hızlı değil mi?
şimdi kalk.
Dur bakayım.
Hızlı mı?
Evet. Bu araba...
Evet Yusuf. Senin seveceğin.
Abi bu araba Dodge bir kere.
Aha şey geldi.
Yön, yönlendirmeyi ben yapacağım.
Bunlar olmuyor mu?
Yönlen, yönlendirmeyi ben yapacağım.
Yok yok yok. Yusuf, Yusuf yapar boş.
Ben nasıl yapacağım bak?
Bunlarla. Bunlarla tamam. Onlarla değil lan. Bunlarla daha kolay olur. Evet başla.
Gaz olmuyor ki onda.
Ay işte.
Bunlarla gaz var, bunlarla sağ sol yap.
Kanki.
Sen direkt gaz ver oğlum sağa sola. Yönleri de sen.
Evet dışarıdan. Kamerayı al. Ve üstte al üstte. Heh.
Bakalım zıplama testi nasıl sonuçlanacak?
Yusuf! Ananı! Gazdan ayağını çekebilirsin.
Oy.
Dur arabayı tutayım. Araba gel ananı.
Tamam hiçbir hasar almaması lazım.
Evet bence şu an yüzde
Bence yüzde sıfır.
Abi bence de ya.
beş, beş abi.
Sıfır oğlum.
Sürücü yaşar o da sürücü.
Abi sıfır ya.
Sürücü bak sürücü güvende kalmış. Yani yüzde beş.
Şimdi sırada abim var.
Ben.
Böyle devam mı ediyoruz?
Aha.
Kanki ama iyi uçtu ha.
Şu ben senin seçmediğin B M W'yi seçeceğim.
O B M W çok hızlı bu arada.
beş serisi oğlum.
Başka hızlı araba yok ki aklıma.
Abi kameradan bakabilirsin istersen. İstediğin arabayı seç.
Ben kameradan izleyeceğim.
Evet. Şimdi B M W e, beşin beş serimizin başlayalım.
Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Başlat.
Bas.
Evet aracınızın bir içine bakmayı unutmayalım.
Q'ya bas ilk önce. İlk önce Q'ya bas abi. Heh, tamam.
Evet.
Gaza basabilirsin.
Tamam şimdi tekrar başlayalım.
Keşke kolum kırık olmasaydı da doğru düzgün olmasaydı.
Aa, manuelmiş lan.
Ne?
Yok.
B M W manuel mi?
Yani geneli manuel.
Yani manuelse ben B M W. Ben ben. Tamam, buradan sonra uçuyor değil mi?
Şöyle dördü alayım.
Uçmadı ya. Bence uçmadı. Evet.
Abi.
Bu arada hala yüzde yaşaması sıfır.
Var.
Çok kafasını vurdu.
Yüzde.
Abi gazdan çek ayağını.
Frenle.
Bu arada kafasını çok vurdu.
Evet, şimdi arabamızın etrafına bakacak olursak.
Bence sıfır.
Abi dur şunu.
Evet abi, cam delinmiş yani, cam kafasına şey yapabilir.
Kafasını çok vurdu. Kafasını bence bak. Hani böyle e, şöyle düşüyordu ya.
Bir koydu onu.
O acıyı hissedemezsin. Şu monitöre kafanı böyle vururmuş.
Şöyle bir koydu adam.
Şöyle vururmuş gibi.
Ama beş kere falan çok koydu.
Abi sıra bende. Alabilirim seni şöyle yan.
Kameradan daha iyi mi gözüküyor?
Evet. <laughs>
Evet, şimdi yeni arabamız. Beyaz
Yusuf çıksana. <laughs>
Ben bakıyorum oğlum.
seçilmemiş, seçilmez.
Hı.
Ben şu arabaya.
Kamyon seçeceğim ben bir dahakine. Rally yok.
Abi kamyonla ne kadar?
Rally versiyon yok. Rally versiyon yok.
O zaman bırak bana.
Ne yapıyorsun oğlum? Beamng drive.
Ay. <laughs> Dur dur. Seçtiğim araba.
Bir gaz ver. İç göster iç. O içiyi.
Rally arabası oğlum.
İçi sese gördüm.
Bırak arabası bu.
Uçmaz he. Uçmaz. Ben söyleyeyim, çok iyi uçmaz.
Ne alaka oğlum?
Ben dedim.
Ayağını gazdan çektin. Daha gaza basma. Frenlemedi. Frenlemedi. Bırak bırak.
El frenine basıyorum. Tamam.
Bence bu da sıfır.
Abi bu vardır ya. Yaşayan vardır.
İki. İki.
Dur bakayım şöyle bakayım serbest kameradan.
Oğlum yok ya.
Abi bence yaşıyordur ya.
İkidir ya.
Cam gitmiş. Yüzde iki.
İkidir oğlum.
Yüzde iki on beş altı.
Yüzde iki.
İyi Yusuf.
Yusuf yap.
Yusuf Bey geliyor.
Yusuf arabanı seç bakalım.
Verin bakalım.
Ben.
Ananın kamera. Hangi arabayı istiyorsun?
Kanki şuna bas.
Şu mu?
Evet. Serilerine bakabiliyoruz mu? Ha.
Yusuf bak, normalini seçin. Normal.
Abi şunu al istersen.
Ben bunu istiyorum.
Abi istersen.
Rally yok oğlum, normalini seçin.
Tamam o zaman bu.
Abi
Bu.
Normal normal en yukarıdakine ya işte ey ey bunu ya bunu ya da en yukarıdakine.
bunu alalım. Abi bu normal değil mi?
Yok bunu seç, bu normal.
Abi bu normal değil mi?
Yok oğlum, bu sedan, bu bilerek. Bu araba hatchback aslında, görüyor musun? Bu sedan yapmış. Al bunu seç.
Kamerayı güzel ayarlayacağım. Heh, tam oldu.
Bu güzel hatchback.
Bu mu?
Beni yaklaştırın biraz sanki.
Hatchback olacak, hatchback.
Beni yaklaştırın. Nasıl gidiyor? Heh.
Tamam.
Bir teknolojiden.
Yusuf. Sen gaz verebilirsin.
Aç. Bir gaz verelim. Gaz nereden ne?
Verebilirsin.
Bekle kamerayı düzelt.
Kamerayı...
Kamerayı yap.
İçi gösterelim bir ilk önce.
İç, iç, iç muko.
Bekle içeriye bakalım.
Abi dur ben göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arka koltuk şöyle.
Evet, güncel bir araba.
Şu vites inşallah birinin götüne girer. Neyse.
Yusuf'un dışı. Evet.
Neyse içeri.
Bravo. Kamerayı ben yönlendireyim.
Abi yönlendirme be. Bırak bırak.
Kamera kalsın.
Abi bırak bırak amına.
Kam kamera kalsın.
Yusuf.
Ne?
Daha bas gaza, bas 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 bas. Gazı
Gitmiyor.
Freni bas.
bırak, gazı bırak, bırak, bırak.
El freni.
El freni yok, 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 el freni yok. Bırak, bırak. Araba kendi sürüklenirse.
Yaşayabilir.
Bence de. Abi yaşar ya.
Bu arada gerçek hayatta hepsi sıfır bu arada.
Bakalım.
Bu arada yaşar ya.
Gerçek hayatta hepsi sıfır.
Abi kafasını üste vurur. Kafasını üste vurur.
Ama bu arada gerçek hayatta ger
Beyin sarsıntısı geçirir.
Abi gelebilirsin.
gerçek hayatta hepsi sıfır. <laughs>
<laughs> Bence de. Ama oyunda olabilir yani.
Oyunda olabilir ama ölmeyebilir oyunda, değil mi?
Abi.
G T A'da ölse
Ya bu ne alaka ya?
Abi senin arabana insan koyayım mı?
yok.
İnsan koy öldüğüne bakalım.
Abi niye bunu şimdi yapıyoruz?
Abim kamyon alacağım dedi.
Abi.
Kamyon alacak. Abi kamyon şurada.
Bakıyorum. Tamam. E içine insan koy hadi.
Koy.
Tamam al.
Aa, yüklü mü alsam? Sizce Avrupa usulü mü alayım?
Al şunu al şunu şunu.
Evet.
Yüklü ya.
Hayır hayır.
Bu evet.
Onu al.
Avrupa usulü alayım.
Bence Beamng Drive yazan al.
Baba baba.
Yüklü al abi. Yüklü de daha şey.
Abi şunu al o zaman. Şunu.
Oğlum bak yüksüz diyorum, siz anlamıyorsunuz.
Yani neyse hadi alıyorsanız al.
İnsan koy hadi.
Oğlum alsana arabayı.
Al adı arabayı.
Dur bakayım.
Evet, bu sefer aracımızın içinde artık insan da var.
Tabi bulabilirsin.
Ya.
Tamam.
Bence bulamaz.
Human diye yazması gerekir. Çek hep aşağıya.
Lan.
Human, human. Duman değil.
Yok be. Yokmuş bunda.
Yani genelde oluyordu. Evet, şimdi bir
Assetto Corsa'da var mı?
Var. Bak bu varmış.
bir gaz verelim.
Bak el sallıyor sana adam.
Evet, şimdi aracımızın içine bakarsak.
Ha, Q'ya bas.
İçi çok kötü.
Uuu, içi güzel oğlum. Bak şurada yatılır.
He şurada güzel.
Tamam.
Şurada e, bir Birinci Dünya Savaşı'nı etkinleştirici.
Ay kamerayla
<laughs> Bu arada kam kamerayı daha iyi ayarladı. Bak.
Evet.
bas Q. <laughs> Beşte gidiyor.
Evet şimdi.
Abi çok iyi kontrol etmen lazım yani. Hepimiz heyecanla izliyoruz.
Lan ne oluyor? Lan!
O dönmüyor.
Motor gitti. Çok hızlı gittiğim için dönmesi normal değil.
Tamam bırak. Dur dur dur. Bırak bırak. Dur bırak.
Abi yaşar ya.
Yaşar yaşar.
Gerçek hayatta yaşamaz.
Abi çok rahat yaşar be. İşe bak.
Gerçek hayatta yaşamaz. Gerçek hayatta direkt kafayı vurur, kafatası kırılır, beyne gider. <laughs>
Abi yaşar be.
Şu an, şu an yaşadı. Evet.
Tamam şu an yaşar.
Ben bir kere daha yapayım mı? Ne olur ne olur.
Yok.
Ne olur.
Herkes bir kere.
Herkes bir keredir.
Abi alayım seni şöyle.
Kim olacak şimdi?
Ben.
Aa ben şunu çok merak ettim.
Oğlum on, yirmiden fazla gitmiyor.
yirmiden fazla kırık oluyor. Impala alsana Impala. Dress to impress. Ben otobüs alacağım öbür sefer.
Bir dahakine arabamı ben seçebilir miyim?
Ya yapma ya böyle bir götlük.
<laughs> Götlük.
Aferin sana.
Hem de en iyisini aldım. Abi aşağı inerken göstereceğim.
Olan.
Bu arada turboyu kapatacaksın ha.
Aktifleştir.
Atmadan. Hazır, hazır dur.
Tamam.
İyi uçtu.
Woo!
Turkish Airlines iyi uçuşlar dileriz.
Boy!
Yaşayamaz.
Yaşayamaz.
Bu arada düz durdu.
Yaşayan en fazla bir kişi vardır.
Bu arada düz durdu.
Anam.
En fazla bir kişi.
Dur.
Düz durdu. Düz durdu bu arada. Bir arabanın son halini inceleyelim.
Abi ara, arabanın son hali bitiş. Şimdi sırada kim var?
Araba.
Yusuf.
Şimdi sırada biz varız.
Abi sana hangi arabayı alayım?
Ben ben kaydıracağım kanki. Sen çok şey yapıyorsun.
Abi dur.
Kaydır.
Bak şurada Skoda.
Kaydır.
Abi o alındı, bu alındı.
Ha şu kankisi.
Şu mu?
Ha o biraz götten yer.
Abi çok yavaş bu be.
Şunu al.
Veli yazıyor. Basabilirsin gaza.
Ben göremiyorum ki oğlum kameradan.
Bas gaza.
Tamam kameradan izliyorum.
Düzelt kamerayı.
Ananın.
Dur dur.
Sesi kapadı.
Fren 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 fren.
Tamam tamam bas bas bas. Kontrol bende. Oğlum.
Gidiyor. Uçar.
Uçmaz.
Uçar.
Ama yaşayan olabilir içinde.
Yaşayan o alamaz oğlum. Araba açık.
Oğlum araba ananı.
Araba açık.
Bırak. O yaşadı.
Şu an yaşıyorlar. Aa yaşarlar.
Yaşar.
Şöyle bir el freni. <laughs>
Bir el freni, bir drift at da vuralım yani.
Abi oy.
Yani nereden çıktı?
Ve oğlum nasıl bastım lan?
Aa yüzde yüz. Belki sansür Travma yani. Ben
Abi yüzde yüz ya.
Yüzde yüz. Arabayı çok
Dingil diyor. Seç abi. Ananı.
Araba kötü.
Abi şu an kaç dakika oldu ya?
Ben bir dahakine bunu seçeceğim.
Ha, o
Abi yirmiyi geçmiyor.
yer bu arada. Ben Impala alayım lan bu sefer.
Abi kral arabayı seçtim.
Ama çöp olmuş zaten ben bunun.
Şey var mı? Ee, kamyon var mı?
Abi ananı.
Kamyon var mı? Kamyon
Ya ne yapayım? Ha.
Bas. Uçuya bas bas. Tamam.
Uçmaz bu arada.
Uçmaz ya. İşte yaşayamazlar abi.
Ama, Evet, yaşayamazlar.
Ama yaşayamazlar. Ya,
Abi araba eski istasyonu bir şey yapamaz.
Tamam, uçar ama yaşayamaz.
Yaşar. Ama senin arabanın yaşaması çok normal. Neden biliyor musun? Çünkü istasyonlar çok.
Yaşar ya, yaşar.
Abi dörde bas.
Yaşamaz.
Dörde bas.
Yaşamaz bu. Bu yaşamaz.
Oo düzdüm lan. Frene bas.
Yaşamaz.
Şu an yaşamadı.
Şu an yaşamaz.
Şu an hiç yaşayamaz.
Şu an kanki yaşarsa ben neyim?
Bakalım mı?
Yok.
Abi ensesinden tutup çıkartayım mı?
Tut.
Çıkartayım mı?
Çıkart.
Çıkart bir arabanın son haline bakalım.
Ana.
Ben iç kontrolüne bakacağım. İçe bakacağım.
Arabanın.
Anam.
Abi açı tamam.
Önemli olan iç güzellik zaten.
Abi üç, içinde direksiyon gittiyse içe hemen hemen içe giriyoruz.
Abi bu arada araba sağlam ya.
Serbest kameraya al, serbest kameraya.
Abi araba sağlam ya.
Bir bakalım içe. Tamam.
Aa, tavan çökmüş bak.
Abi kafama
Kafa burada yarıldı. Bak arkadaki tavan da çökmüş. Çocukların da kafası yarıldı.
Abi tamam.
Kapı sana vurdu.
Kapı kapı uçmuş.
<laughs>
Bu buradan gitti.
Çocuk gitti.
Veli biraz Veli yaşamış. Veli yani.
Veli yaşadı.
Anne de sorun yok ama baba
Abi soldaki çocuk Bak soldaki çocuk uçtu arabadan.
Abi sıra bende, çıkar mısın? <laughs> Harbi.
Bu arada şey e, e, annenin arkasındaki de yaşıyor. Bak annenin arkası iyi.
Oo, o tam yaşıyor.
Evet abi. Annenin arkası tam yaşıyor. Bak. Abi annenin arkası tam yaşıyor.
yani anneyle çocuk.
Yaşıyor. Yavrumun başı. <laughs> Ne oluyor mu? Bizim e, neydi ya?
Sünnet.
Pla- kıyafet neydi?
Kıyafet Kıyafet yıkama makinesi.
Ne makinesiydi bu ya? Aha.
Ha.
İçini sökmüş o.
Brian kazanı mı? Kazanı mı?
Hı hı.
Kazanı mı?
İçini sökmüş onun babam.
Bu arada arkadaşlar arabalarımız çok sağlam kalıyor son zamanlarda.
En sağlam arabayı aldım.
Aha, uzat.
Bu çökmez.
Navara bu.
İçe bakayım.
Nissan Navara.
İçi iyi.
Oğlum nereden bindin lan?
Arkadaşlar bu uçuyor aslında.
Blur'da var, Blur'da.
Ananı. Oo!
Yaşadı, yaşadı.
Yaşadı be.
Yaşadı.
Yani.
Abi bu ne?
Lan dön dön.
Şey yap, hızlıymış bu ha.
Ya.
Yere değdiği an el frenine bas. Yere değdiği an.
Yaşamadı, yaşamadı.
Al dur dur dur.
Değdi. Ne yap?
Allah senin.
Arkasındakini al.
Abi boş ver boş ver.
Şimdi yaşamayacak.
Yaşayacak.
Ya yere değdiği an frene basıyorsun, tamam mı? Gazı bırak.
Tamam.
Yere değdiği an sadece. Havadayken değil. Bırak.
Yaşamaz.
Yaşar.
Değdi.
Ha bak yaşadı. Bak yaşadı.
Bak.